Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün Radyo Spor'da yaptığım programda Beşiktaş'ın başkan adaylarından Fuat Çimen'le bir söyleşi gerçekleştirdim. Ee, buradan çıkardığım iki temel sonuç var. Bir tanesi, hangi yaş grubunda olursanız olun, yaptığınız işi, işi gerçekten severek ve hakkını vererek yapmalısınız. Bütün duygunuzu, varlığınızı, varlığınızın size bahşettiği bütün enerjiyi kullanarak yapmalısınız. Şansınız ne olursa olsun, Fuat Çimen'in mevcut başkanı Ahmet Nur Çebi karşısında şansı vardır ya da yoktur, bu ayrı bir konu. Ama ne olursa olsun bir işin başına vardıysanız bunu tutkuyla yapmalısınız. Ee, bu örneği veren bir yaklaşım sergilediğini hissettiğim için bu röportajı önemsiyorum. Gerçekten başkan adaylığı için gerekli iki yüz elli ıslak imzayı bulabilmek için noterleri organize etmiş, e, gerekli paraları önceden yatırmış, üyeleri aktive etmek için çaba sarf ediyor, bir network, bir iletişim ağı kurmuş vesaire. Kulüpte istemeyen e, bürokratik engelleri aşmak için çaba sarf ediyor ve bunlardan yılmıyor. Yılmadan tutkuyla hedefine doğru ilerliyor. Kazanır ya da kazanmaz. Önemli olan bu hedefte nasıl çalıştığınız. Hayatın kendisi de bu. Bu bir bence hayat dersi hepimiz için geçerli olmalı. Hayatta her işi severek, gerçekten tutkuyla, bütün benliğimizle, varlığımızla yapmalıyız. O bakımdan bu röportajı önemsiyorum. Bu röportajda önemsediğim bir başka başlık da şu oldu. Dedi ki Fuat Çimen, Beşiktaş'ta matruşka yönetimler var. Birbirini eleştiren, birbirinden farklı gibi gözüken ama birbirini tekrarlayan yönetimler silsilesi var dedi. iki binlerin başından bu yana, Serdar Bilgili döneminden bu yana işte Demirören, Fikret Orman, sonrasında Ahmet Nur Çebi hep birbirini tekrarlıyor. Birbirinden farklı değil. Biz bu e, matruşka bozuk e, yönetimler düzenini boz, bozacağız dedi. Bu sadece Beşiktaş için geçerli olan bir tespit değil. Bu örneği o yüzden vermek istedim. Bence bütün kulüpler için geçerli. Yani bir öncekinden farklı ya da mevcut yönetimden farklı olduğunu iddia edip göreve geldiğinde aynı hataları yapan, aynı yanlış icraatların içine giren yönetimler silsilesi Türk futbolunun, aslında Türkiye gerçeği bu. Sadece futbolla sınırlamamak lazım. Ee, ama futbolu konuştuğumuz için futbol üzerinden konuşuyorum. Türk futbolunun temel sorunu. Mayıs'ta, Mayıs ayının sonunda Beşiktaş'ta seçim olacak. Bakalım iki adaylı mı, ikiden fazla adaylı mı seçim olacak bilemiyorum ama e, her ne olursa olsun kazanma şansı yüzde sıfıra yakın bile olsa, ki öyle olduğunu düşünmüyorum. E, Fuat Çimen e, gibi isimlerin e, başka e, açılardan bakarak e, Türk futboluna e, gerçekten bir şeyler yapılabileceğini, doğru işlerin yapılabileceğini e, ve hatalardan ders çıkartarak düzgün yönetim bir an, düzgün bir yönetim anlayışını ortaya koyabileceğini göstermesi lazım. Aynı şeyin Galatasaray'da da olması lazım. Cumartesi günü seçim var. Bir önceki yönetimi kıyasıya eleştirip verdikleri vaatleri yerine getirmediler. Transferde çok ciddi politik hatalar yaptılar. Transferde çok ciddi maddi hatalar oldu. E, projeler doğru yönetilmedi. Eldeki asetler, e, gayrimenkuller Riva'dan e, Florya'ya kadar, Mecidiyeköy'deki otel arazisine ve otel binasına kadar doğru e, planlanamadı, projelendirilemedi e, deyip de göreve geldikten sonra aynı hataların içine düşmemek lazım. Yani matruşka olmamak lazım. Matruşka nedir?
Bir geleneksel Rus oyuncağıdır. Büyük bir bebek süslenmiş, e, değişik renklerle süslenmiş, bezenmiş bir bebek. E, onun üst tarafını böyle açarsınız kapağını, içinden yine aynı modelde ama daha küçük bir bebek çıkar. Onu da açarsınız, onun içinden daha küçüğü çıkar vesaire vesaire. Yani birbirini tekrarlar, küçülerek gider. Bence Matruşka örneği çok önemli. Yani metaforik bir anlatım yapmış Fuat Çimen ama çok önemli, önemli ve bir gerçeği yansıtıyor. Sadece Beşiktaş gerçeğini değil, Galatasaray'ın da diğer kulüplerin de gerçeğini yansıtıyor. O bakımdan başkan adaylarını döne döne vurguluyorum. Galatasaray'da Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nun e, ne diyecekleri çok önemli olmakla birlikte söylediklerini yapabilecek güce, kudrete sahip olduklarını camiaya göstermeleri çok daha büyük bir önem arz ediyor. Bir önceki videomda zaten e, katılım oranı nedir? Burak Elmas'a oy verenlerin seçime gelme olasılığı, geldiklerinde hangi tarafı destekleyecekleriyle ilgili fikrimi söyledim. Ben bunun e, yüzer geçer oylar olduğunu düşünüyorum. Yani Burak Elmas'a e, oy veren ve onun projesi etrafında giden insanların bu seçimde belirleyici olacağı kanaatinde değilim ama e, kırk küsür oyla Eşref Hamamcıoğlu'nu geçti bir önceki seçimde Burak Elmas. E, ama ona oy verenlerin üçte ikisi Eşref Hamamcıoğlu'na mı versem Burak Elmas'a mı versem ikilemi yaşadıkları için bu ikilem sonrasında Burak Elmas'a oy verenlerin son sandıkları itibariyle daha fazla olmasından dolayı Burak Elmas kazandı ve Burak Elmas'a oy verenlerin çoğu Eşref Hamamcıoğlu'nun aleyhinde olmayı bırakın idari, Mali İdari Genel Kurul'da Burak Elmas'ı ibra etmediler. Böyle bir gerçeklik de var. Dolayısıyla bu tür tezler üretip de cumartesi günü yapılacak seçimin sonucuna endeksli bir öngörüde bulunmanın çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Şimdi Metin Öztürk'ün listesinde yer alan İsmail Sarıkaya, ki kendisini çok severim. Galatasaray'da değişik dönemlerde yönetimlerde yer aldı. Bildiğim kadarıyla Ünal Aysal yönetiminde de yer aldı. Bugün ortaya çıkan fotoğrafa göre Okan Buruk'la görüştü. Okan Buruk da ne yapılabileceğini te, görüştü. Bir fikir teatisinde bulundular. Okan Buruk eğer Metin Öztürk seçilirse yüzde yüz kesinlikle söylemiyorum ama Galatasaray'ın teknik direktörü olacak böyle. Çünkü her iki başkan adayı da önce Torrent'in raporunu bir görelim diyorlar. Torrent de lig bitmeden rapor vermeyecek. Torrent'in raporunu gördükten sonra Torrent'in kalan sözleşmesiyle ilgili alacağını nasıl ödeyeceği, ödeneceği meselesi konuşulacak vesaire. Sonrasında yeni teknik direktör meselesi gelecek ama Okan Buruk'ta bir görüşme yapılmış. Eşref Hamamcıoğlu'nun listesindeki listesindeki demek yanlış olur. Göreve geldiği anda tekrar profesyonel bir çalışan olarak göreve getirmeyi planladığı eski sportif direktör Cenk Ergün'ün de Denayer'le görüştüğünden bahsediyor. Onun döneminde transfer edilmişti. Şimdi bir önceki videomda dedim ki Elneny gibi, Seri gibi daha önce Türkiye'de denenmiş, fiyat olarak da Türk takımlarının standardını zorlayacak oyunculara gitmemek lazım. Bunlar bir yönetim hatası olur, bir transfer başarısızlığı olur bence dedim. Hala aynı fikirdeyim. Ama Denayer farklı. Denayer Galatasaray'da iki dönem kiralık olarak oynadı. Bence belli zaman aralıklarında eleştiriliyor olmasına rağmen Türkiye standartlarında iş yapabilecek bir te, stoper ki Marcelo ile birlikte uzun süre oynadılar Olimpik Lyon'da. E, Olimpik Lyon'da oynamak da kolay değil. Olimpik Lyon yani bir üst kategorinin takımı bence. Çok iyi oyuncularla oynuyorlar. İşte Ederson gibi oyuncuyu aldılar, parlattılar. E, şu anda onun değeri on beş yirmi milyon euro aralığında, satın almak isterlerse zor. Ama e, alamayacakları için Rıdvan Yılmaz'ı e, transfer etmeyi düşünüyorlar Beşiktaş'tan vesaire. E, burada Denayer'in devam etme olasılığı gözükmüyor. iki bin yirmi iki yani bu yılın e, Haziran ayında, yani sezonun sonunu sonunu kastediyorum. Sezon sonu itibariyle otuz Haziran itibariyle sözleşmesi bitiyor ve hala yeni sözleşme yapmadılar. Serbest bir oyuncu Galatasaray'da daha önce denendi. E, Olimpik Lyon'da Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir deneyim kazandı. Fransa Ligi'nde oynadı ve Denayer eğer e, dönüyorsa Jason Denayer e, Galatasaray'a Cenk Ergün'ün e, ikna çabasıyla bence olumlu. E, yani herhangi bir transfer bedeli ödemeden transfer edeceğiniz için çok olumlu. Ama tabii Galatasaray'ın elinde iki tane önemli stoper var ki takımın en iyi isimleri bunlar. Marcão ve Nelsson. E, Marcao'nun transferi olduğundan bahsediliyor. Somut bir teklif geldiği kanaatinde değilim ama bir kez daha söylüyorum. Üzülerek söylüyorum bunu. Çok büyük paralar kazandırarak bu oyuncuların Galatasaray'dan ayrılacağını düşünmeyin. E, günün koşulları, oyuncuların e, kendine özgü e, özellikleri ve takımın sezonu nerede bitirdiği çok önemli. Yani Galatasaray takımının bu sezon çok kötü e, gözüküyor olması tek tek bireysel e, açıdan oyuncuların transfer e, şanslarını da azaltan, değiştiren faktörlerden bir tanesi. E, Nelsson için Sevilla'nın devreye girdiğinden bahsediliyor. Bunu hala teyit edemedim. Ettiğimde sizlerle paylaşacağım ama bir gerçek var ki Koundé ile yolları ayıracaklar. Çünkü onu tutmaları mümkün değil. İngiltere'den Tottenham başta olmak üzere çok sayıda talibi var. E, son derece başarılı, atik, atletik bir <clears throat> stoper Jules Koundé ve Fransa milli takımında da oynuyor biliyorsunuz. Ve bir stoper arıyor yani Sevilla. Aradığı alternatif stoperlerden bir tanesi Victor Nelsson olabilir mi? Olabilir. Genç, gelecek vadeden bence gelişmeye açık. Her ne kadar çok para ödenmiş olsa da yedi milyon euronun üzerinde takımına, Danimarka milli takımında da oynayabilecek özelliklere sahip. Yani gelişimini sürdüren bir stoper olması nedeniyle Sevilla'nın düşünebileceği isimlerden bir tanesi ama emin değilim. Öğrendikten sonra sizlerle paylaşacağım. İşte e, bu stoperlerden bir tanesi giderse işte Ozornwafor'u çağırırsınız. Kiralık olarak oynuyor Charleroi takımında galiba Belçika'da. Jason Denayer eğer ikna edilebiliyorsa serbest bir oyuncu olarak gelir. E, maliyeti görece düşük olur. E, böyle bir takım kurabilirsiniz. Ama bir kez daha söylüyorum. E, Galatasaray için esas olan e, bu sezon kiralık olarak değişik takımlarda oynayan Yunus Akgün başta olmak üzere Emre Akbaba, Okan Kocuk ve işte Ozornwafor'un <clears throat> performanslarını, bu sene sergiledikleri performanslarını önümüzdeki sene Galatasaray takımında e, gerçeğe dönüşmesi, Galatasaray takımında da bu performansı sergiliyor olmaları ve bunların Galatasaray takımının temel oyuncuları haline getirilmeleri bence esas transfer başarısı olur. Transfer böyledir. E, Cicaldau'nun on milyon euroya Sampdoria'ya gideceğinden bahsediliyor. Ben şaşırıyorum ve gülerek bakıyorum bu iddialara.
Cicaldau o paraları getiremez. Bence Kerem Aktürkoğlu için de çok yüksek transfer ücretleriyle transfer teklifleri gelmeyecek. Bahsettiğim nedenlerden ötürü ama Cicaldau'ya hiç gelmeyecek. Çünkü Cicaldau gerçekten beklentinin çok altında kaldı. Orta sahada Galatasaray'ı kalkındırma, yapılandırma, pas trafiğini sağlama, pas organizasyonunda birinci ve lider oyuncu olma özelliğinin bırakın e, belli, belli bir bölümünü yapmayı semtinden bile geçemedi. Dolayısıyla yok İtalyan takımı Sampdoria on milyon euro veriyormuş, o böyle teklifte bulunmuş, Betis onu istiyormuş. Bunlar e, gerçeği yansıtan şeyler değil. Gerçekçi olmak lazım. İki tane Romen, Morutan ve Cicaldau bence gerçek bir hayal kırıklığı oldu. Ciddi bir transfer başarısızlığı olarak Galatasaray'ın önünde duruyor. Altay'da bugün kongre vardı ve kavga çıktı. Ekmekçioğlu, istifa eden başkan, niye istifa etti sezon bitmeden Altay kümede kalma mücadelesi verirken deniyor. Denmesi de haklı. Bunun arkasında soru işaretleri var. E, kavga çıktı ve çok çirkin görüntüler e, ortaya çıktı. Altay elit bir kulüp olarak dikkat çekiyor her zaman ama böyle görüntülere sahne olmamalıydı. İnsanlar birbirinin üstüne çıkıyor. Fotoğraf kareleri, videolar vesaire. Keza Göztepe'de de e, iş, işler iç açıcı gözükmüyor. Birinci lige düştüler. E, ama Mehmet Sepil'in bırakmayacağı, tekrar takımı Süper Lig'e taşıdıktan sonra e, mülkiyet ilişkilerini değiştirmek yönünde bir başkasına devredeceğinden bahsediliyor. Bunu sordum gerçekten böyle mi diye. Böyle bir düşünceleri yok. Yani takım birinci lige düşmüş olsa bile e, Mehmet Sepil e, yıllardır başkanı Göztepe'nin ve sahibi aynı zamanda Göztepe biliyorsunuz bireysel bir mülkiyet ilişkisiyle yapılandırılan bir şirket e, takımı. E, dolayısıyla e, Göztepe'nin <clears throat> emin ellerde olduğunu düşündüğü anda bu devir işlemini yapacaktır. Birinci ligde olması ya da Süper Lig'de olması bu fikrini değiştirmiyor. Bunu öğrendim. Size, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik veda ediyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.